Herkese merhaba. Bu videoda Gurur ve Önyargı'dan bahsedeceğim ama spoiler içermeyecek. Bir önceki videomda Jane Austen'dan bahsetmiştim. Dilerseniz başlayalım. Austen romanı ilk olarak 1796 yılında henüz 21 yaşındayken İlk İzlenimler başlığıyla yazmaya başlıyor. Ancak eser yayımlanmadan önce yıllarca süren titiz bir revizyondan geçiyor. Orijinal fikirler 21 yaşındaki genç bir kadından gelmiş olsa da 35 yaşında ancak yayımlanabiliyor. Peki Austen neden bu hikayeyi anlattı? Bu roman basit bir aşk hikayesi olmasının ötesinde yazarın kendi dönemi hakkındaki derin görüşlerini nasıl yansıtıyordu? Spoiler vermeden bu eserin ayrıntılarına girmeye çalışacağım. Austen'ın romanı yazma amacını anlamak için öncelikle yaşadığı dönemin, yani 19. yüzyılın başlarındaki İngiliz toplumunun katı gerçekliğini kavramamız lazım. Bu dönemde evlilik büyük ölçüde maddi temellere dayanıyordu. Sosyal ilişkiler ve ekonomik yapı evlilik kurallarını belirleyen temel faktörlerdi. Orta sınıf bir kadın için mutlu bir yaşam sürmenin tek yolu iyi bir evlilik yapmakmış. Yanlış bir eş seçimi sosyal ve finansal bir felaket anlamına gelebiliyordu. Kaynaklar bize Austen zamanında neredeyse her kadının idealindeki erkeğin bir milyoner ya da en azından mal varlığı ve yıllık geliri olan bekar bir beyefendi olduğunu gösteriyor. İngiliz toplumu o dönemde kadınlara karşı ayrımcıydı. Soylu bir aileden gelen ancak evlenmemiş ve ailesi tarafından desteklenmeyen bir kadının sahip olabileceği tek saygın seçenek çoğunlukla mürebbiye veya öğretmen olmak. Ancak bu bile sosyal statüsünü düşürüyordu. Miras hukuku erkekleri destekliyordu. Bu nedenle kadınlar için finansal güvenlik ve uygun bir yaşam sürdürme yolu yeterli bir evlilik yapmaktan geçiyordu. Hatta romanın ünlü açılış cümlesi bile zengin bir bekar erkeğin bir eş aradığı iddiasını ortaya atarken aslında zengin bir kocaya ihtiyacı olan bekar kadının asıl gerçeğini gizliyor. Austen bu durumu bizzat deneyimlemişti. Kendisinin yeterli bir çeyizi yoktu. Austen bu durumu bizzat deneyimlemiş bir kadındı. Kendisinin yeterli bir çeyizi yoktu. O evliliğin sadece talihe ve sosyal statüye dayandığı bir sistemde kadınların dezavantajlı konumunu çok net görüyordu. Peki Austen'ın amacı bu zorlu ekonomik gerçekliği onaylamak mıydı? Tabii ki hayır. Roman tam tersine toplumsal normlara karşı bir duruşun ürünü. Austen 21 yaşından 35 yaşına kadar idealindeki erkeği bulamasa da hayatın zorluğunu bilmesine rağmen gerçekliğe boyun eğmiyor. O sevgisiz bir evlilik yapmaktansa yalnız yaşamayı tercih ettiğini dile getirmiş. Austen'ın amacı Gurur ve Önyargı aracılığıyla mutlu evlilik ve ideal erkek hakkında taze bir rüzgar estirmekti.
Edebiyatın bir yönüyle toplumu incelemeyi amaçladığı ve insanlığın yaşam ve düşüncelerinin sadık bir temsilini sunduğu anlayışıyla Austen eserlerinde büyük tarihi veya politik konular yerine genellikle günlük hayata odaklanıyor. Ancak bu Austen için bir sınırlama değil, aksine bir araçtı. Okuduğum kaynaklar küçük kasabadaki önemsiz görünen ev işlerinin betimlemesi aracılığıyla o dönemin sosyal ilişkilerinin ve sınıf koşullarının yansıtılabileceğini belirtiyor. Austen bu romanı toplumsal sınıfçılığın bir eleştirisini sunmak ve sosyal sınıf ile toplumsal beklentilerinin cinsiyet rollerini nasıl etkilediğini araştırmak amacıyla kaleme almış. Romanda ElizabethBennet bir dereceye kadar yazarın sözcüsü olarak kabul edilir. Elizabeth yazarın kişisel değerlerini somutlaştırır. Bu sayede Austen okuyucularına hem paranın hem de aşkın gerekli olduğu ancak ideal bir evliliğin sadece bunlarla belirlenmediği mesajını iletme yolunu seçiyor. Austen, ideal bir evliliğin sadece maddi temele dayalı olmasını reddederken aynı zamanda paranın tamamen yok sayılmasının da aptallık olduğunu savunuyordu. Romanda Elizabeth'in evlilik konusundaki kararları Austen'ın yazma amacını netleştiriyor. Austen'ın ideal erkeğinin üç temel özelliği vardı. İlk şartı erdem ve dürüstlük. Romanda aldığı bazı kararlar bunu gösteriyor. Elizabeth ya da Austen, ideal bir erkeğin temelinde aşkın olması gerektiği konusunda ısrarcı. Öte yandan Bay Wickham gibi ahlaki değerlerden yoksun bir adam Austen'ın ideal erkeği olamıyor. İkinci şartı ise mülkiyet ve sosyal statü. Austen evliliğin parayla belirlenmediğini ancak parasız evlenmenin aptalca olduğunu düşünüyordu. İyi yaşam koşulları ilk unsur olmasa bile önemli bir bileşendir diyor. Elizabeth'in de en başından itibaren zenginlik ve sosyal statüye sahip bekar bir adam arayışında olduğu evrensel bir gerçeklik olarak sunuluyor. Üçüncü şartı ise aşk ve anlayış. Aşk iki yabancıyı bir araya getiren sihirli bir güç. Aşıklar arasındaki gurur ve önyargıyı dağıtır, karşılıklı saygı ve anlayışı inşa eder. Roman, fiziksel yaşamın ve zihinsel yaşamın birleşimiyle ulaşılan mükemmel evliliği vurguluyor. Austen'ın romanı okuyuculara kendini keşfetmenin ve kişisel gelişimin önemini gösteriyor. Elizabeth ve Darcy mutluluğu bulabilmek için öncelikle kendi hatalarını, gururu Darcy'de ve önyargıyı Elizabeth'te görüyoruz. Bu kendi hatalarını yenmek zorundalar. Bu süreç kendilerini tanımayı gerektiriyor. Sonuç olarak JaneAusten, Gurur ve Önyargı'yı yazarken sadece eğlenceli bir hikaye sunmayı amaçlamıyor. Onun amacı 19. yüzyılın ahlaki ve sosyal koşullarını inceleyerek okuyucuların kendi tutum ve davranışlarını değerlendirmelerini sağlamaktı.
Austen'ın mirası karmaşık görünen bu basit eserde yatıyor. Aşk, evlilik ve doğru davranış hakkındaki kararlarımızın neyin doğru neyin yanlış olduğuna dair kendi gerçeğimizi nasıl yansıttığını belirlememize yardımcı olur. Bu roman sıradan bir aşk hikayesinden ziyade hayat, evlilik ve karakterin dönüştürücü gücü hakkında bir ders kitabı niteliği taşıyor. Gurur ve Önyargı'yı spoilersız bir şekilde anlatmaya çalıştım. Üçüncü videomuzda çok daha ayrıntılı bir Gurur ve Önyargı sunumu yapacağım. Orada tabii spoiler olacak. Kitabı okuyanlar, okumayıp da spoiler yemekten rahatsız olmayanları da o videoya beklerim. Ayrıca JaneAusten hakkında konuştuğumuz videomuzu da kanalda bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.